Değerli arkadaşlar merhaba. E K Y S çözümlü testlerime devam ediyorum. M E B Teşkilatı hakkında bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile ilgili hazırlamış olduğum test iki ile karşınızdayım. Bilge Nesiller kanalımı sizlere E K Y S sınavında destek olmak amacıyla açtım. Çalışmalarınıza katkı sunmak amacıyla açtım değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim tuşunu aktif hale getirmenizi rica ediyorum. Hazırlamış olduğum konu anlatımları, test çözümleri ve deneme çözümleri ekranınıza düşecektir. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunması dileğiyle soru çözümüme geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru bir. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre bir. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı, iki. Teftiş Kurulu Başkanlığı, üç. Talim ve Te- Terbiye Kurulu Başkanlığı. Yukarıdakilerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı hizmet birimleri arasında yer alır? Değerli arkadaşlar cevabımız D seçeneği olacaktı. iki ve üç olacaktı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet birimleri arasında Bilgi İşlem Daire Başkanlığı adıyla bir birim bulunmamaktadır değerli arkadaşlar. Bunu, bu birim yerine Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü vardır. iki ve üç numaralı seçeneklerde yer alan Teftiş Kurulu Başkanlığı ile Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı ise Milli Eğitim Bakanlığı hizmet birimleri arasında yer almaktadır. Cevabımız D seçeneğidir. Soru iki. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet birimi yaygın eğitim ve öğretim ile açık öğretim hizmetlerini yürütme görev ve yetkisine sahiptir? A. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, B. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, C. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, D. Strateji Geliştirme Müdürlüğü, E. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacaktı. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü olacaktı. Yaygın eğitim ve öğretim ile açık öğretim hizmetlerini yürütmek Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet birimlerinden Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkisindedir değerli arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir.
Soru üç. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre öğretmenlere yönelik olarak verilecek eğitime ilişkin konularda inceleme ve araştırmalar yapmak görevi Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin yetki alanı içerisinde yer almaktadır? A. Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü, B. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, C. Teftiş Kurulu Başkanlığı, D. Özel Kalem Müdürlüğü, E. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı. Değerli arkadaşlar, cevabımız A seçeneği olacaktı. Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü olacaktı. Öğretmenlere yönelik e, olarak e, verilecek eğitime ilişkin konularda inceleme ve araştırmalar yapma görev ve yetkisi Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü'nün yetki alanı içerisindedir değerli arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Soru dört. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre bir. Ölçme ve değerlendirme teknikleri üzerine araştırmalar yapmak veya yaptırmak. iki. Yapılan sınavların sonuçlarını değerlendirmek suretiyle ilgili hizmet birimlerine veri desteği sağlamak. üç. Genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri arasında yer alır? Değerli arkadaşlar, cevabımız B seçeneği olacaktı. bir ve iki olacaktı. bir ve iki numaralı bilgilerde yer e, alan e, ölçme ve değerlendirme teknikleri üzerine araştırmalar yapmak veya yaptırmak, yapılan sınavların sonuçlarını değerlendirmek suretiyle ilgili hizmet birimlerine veri desteği sağlamak, Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkisi içerisinde yer alır değerli arkadaşlar. üç numaralı seçenekte yer alan genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek ise Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer alır. Doğru cevabımız B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Soru beş. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre okul öncesi ve ilköğretim okul ve kurumlarının yönetimine ve öğrencilerinin eğitim ve öğretimine yönelik çalışmalar yapmak ve belirlenen politikaları uygulamak görevi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı hangi hizmet biriminin sorumluluğu arasında yer almaktadır? A. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, B. Personel Genel Müdürlüğü, C. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü, D. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, E. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği olacaktı. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü olacaktı.
Soru kökünde verilen e, madde M E P hizmet birimleri arasında yer alan Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkisin, yetkisindedir değerli arkadaşlar. Okul öncesi ve ilköğretim okul ve kurumlarının yönetimine ve öğrencilerinin eğitim ve öğretimine yönelik çalışmalar yapmak ve belirlenen politikaları uygulamak Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetki e, sorumluluğundadır değerli arkadaşlar. Soru altı. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Milli Eğitim Bakanlığı hizmetleriyle ilgili bilgileri toplamak ve ilgili birimlerle işbirliği içinde veri tabanları oluşturmak görevi hangi hizmet biriminin yetkisi içerisinde yer almaktadır? A. Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü, B. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü, C. Personel Genel Müdürlüğü, D. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, E. Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, cevabımız A seçeneği olacaktı. Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü olacaktı. Bakanlık hizmetleriyle ilgili bilgileri toplamak ve ilgili birimlerle işbirliği içinde veri tabanları oluşturmak görevi Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nün yetkisindedir değerli arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Soru yedi. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Milli Eğitim Bakanlığı hizmet birimleri arasında yer alan Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın görev merkezi hangi ilimizdir? A. İzmir, B. Sivas, C. İstanbul, D. Konya, E. Ankara. Değerli arkadaşlar, cevabımız E seçeneği olacaktı. Ankara olacaktı. Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın görev merkezi Ankara'dadır. Bu merkez Teftiş Kurulu Başkanlık birimlerinde e, görevlendirilen müfettişlerin aynı zamanda çalışma merkezidir değerli arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Soru sekiz. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre bilgi edinme kanununa göre yapılacak bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru bir şekilde sonuçlandırmak üzere gerekli tedbirleri alma görevi Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin yetkisindedir? A. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı, B. Teftiş Kurulu Başkanlığı, C. Strateji Geliştirme Başkanlığı, D. Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği, E. Özel Kalem Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği olacaktı. Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği olacaktı.
Değerli arkadaşlar, dokuz, onuncu ayın dokuzu iki bin üç tarihli ve kırk dokuz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre yapılacak bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru bir şekilde sonuçlandırmak üzere gerekli tedbirleri almak görev ve yetkisi basın ve halkla ilişkiler müşavirliğindedir. Cevabımız D seçeneğidir değerli arkadaşlar. Soru dokuz. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre orta öğretim okul ve kurumlarının eğitim ve öğretim programlarını, ders kitaplarını, eğitim araç gereçlerini hazırlamak veya hazırlatmak, Talim ve Terbiye Kurulu'na sunmak görevi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı hangi hizmet biriminin yetki alanı içerisinde yer almaktadır? A. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, B. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, C. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü, D. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü, E. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, cevabımız B seçeneği olacaktı. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü olacaktı. Ortaöğretim e, okul ve kurumlarının eğitim ve öğretim programlarını, ders kitaplarını, eğitim araç gereçlerini hazırlamak veya hazırlatmak, Talim ve Terbiye Kurulu'na sunmak görev ve yetkisi Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'ndedir değerli arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Soru on. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre aday çırak, çırak, kalfa ve ustaların genel ve mesleki eğitimlerini sağlamak görevi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı hangi hizmet biriminin yetki alanı içerisinde yer almaktadır? A. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, B. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, C. Personel Genel Müdürlüğü, D. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü, E. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği ol- olacaktı. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü olacaktı. altıncı ayın beşi bin dokuz yüz seksen altı tarihli ve otuz üç sıfır sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'na göre aday çırak, çırak, kalfa ve ustaların genel ve mesleki eğitimlerini sağlamak, görev ve yetkisi Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ndedir değerli arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir.
Değerli arkadaşlar, M E B Teşkilatı hakkında bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi iki nolu testimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, sizlerin desteğini bekliyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı istirham ediyorum, rica ediyorum. Bildirim tuşunu açarsanız sizin için hazırladığım soru çözümlerine, deneme çözümlerine ve konu anlatımlarına daha çabuk ulaşabilirsiniz. Ekranınıza düşecektir ben paylaştıktan kısa bir süre sonra. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, size katkı sunmak için yaptığım çalışmalara devam edeceğim. En kısa zamanda yeni videolarla görüşmeyi diliyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.